Çekeceğim.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bunlar benim kuşlarım. Birisinin ismi Maviş, birisinin ismi Boncuk. Şimdi size, size onları göstereceğiz.
Evet.
Yere oturma Azra, yere oturma.
Yanımızda bugün bugün Azra abla var.
Çok tatlılar değil mi?
Birisinin beyaz olanın ismi Boncuk, mavi olanın, mavi olan ismi Maviş.
Sen de geç yanlarına.
Çok tatlılar. Konuş biraz.
Daha tam olarak alışmadılar bize, o yüzden kaçıyorlar.
Evet. Ben Boncuğu hatta böyle seviyorum ama Maviş biraz böyle duramıyor yerinde.
Evet. Mavişi daha yeni aldık.
Evet. Hani Boncuk abim ya Boncuk.
Maviş ne yapıyorsun? Yerde bir şeyler yok.
Boncuk abimiz bize hediye olarak mı aldı? Boncuk abimiz bize doğum günü hediyesi olarak aldı arkadaşlar.
Evet. Evet.
Maviş'i de biz aldık.
Boncuk geçen yıldan yani e, iki bin yirmi bir yazından beri vardı. Mavişi de yeni aldık.
İkisi bir geziyorlar bak.
Evet.
Şimdi abi abla ikisi.
Bunlar birbiriyle bazen kavga ediyorlar. Birbiriyle de bazen oynuyorlar.
<laughs> Evet. Çok tatlılar.
Bence Maviş sen ben yemek yiyeceğim diyor. Sonra gagalarını kasayım diyor. Ay gagam da bitlerine bakayım diyor.
<laughs>
Ne diyor biz ablamla ona mı bakıyoruz diyor.
Çok tatlı.
Şimdi Maviş'i görüyor musunuz?
Maviş'in gagası kaç- kaşınıyor galiba.
Maviş biraz böyle az, az gözlüydü bu Maviş biraz böyle.
Hep bir yerleri böyle şey yapıyor.
Resmen her şeyi gördü. Böyle çok az gözlüydü bu, bakın.
Maviş o yenmiyor.
Hatta
Arkadaşlar minderi yiyor.
Neyse herkes her şeyi yazıyor, kurcalamış.
kendi
Yerde bulduğun şeyleri ağzına atma Maviş.
evet.
Arkadaşı mı?
Hatta ızgaranın altındaki şeyleri bile yiyor.
Parçalı.
Bak, bakın şunları bile yiyor.
Evet. Bu da kafesleri.
Evet.
Böyle. İlk salıncakları falan var.
Evet, iki tane suluk var, iki tane yemlik var, iki tane gagalarını sürtmek için var. İki tane
Evet.
Azra sen buralardan ben buralardan.
salıncağımız var. Bu aslında ortaya takınıyor arkadaşlar ama bunu biz buraya koyduk.
Hop.
Çünkü bu vardı yerinde.
Yukarıda yapacaksın.
Bekle.
Ben şimdi sevmeye çalış çalışayım mı?
Hadi sevmeye çalış bakalım.
Aşağıda
O maviş kaçar.
Yukarıda yapacağım. Aşağıda yapacaksın ben de yukarıda yap.
Gel bakalım.
Bakın arkadaşlar. Benim üstüme çıkmaya çalışıyor.
Çok tatlı. Bırak bakalım geçsin üstüne. <laughs>
Şey yapmayacaksın değil mi?
Maviş de burada. Bırak bırak Yağmur. Ha uçtu.
<laughs> Gördünüz?
Maviş de hemen yanına gitti.
Mavi de onun yanına gidiyor bak.
Merhaba çocuklar. Birlikte dert, dertleşiyor musunuz?
Minderin üstünü kendi sen.
Mavişi sevmek ve yakalamak çok zor arkadaşlar.
Azra yapma, yukarıdan yukarıdan minder atıp durma.
Uğraşmam bir Aşağıdan aşağıdan atayım o zaman. Kolay.
Çok tatlılar gerçekten. Maviş bugün yerlerde bir şeyler arıyor.
Maviş aslında biraz kasınıyor. Maviş biraz kasınıyor. Ba Boncuğu böyle, boncuğa böyle bir şeyler falan yapıyor.
Boncuk sakin, Maviş ise çok geziyor.
Hatta yerde kakasını buldu Maviş.
Renkleri ne kadar güzel değil mi?
Neyi güzel?
Kuşların rengi diyorum.
Ha ha.
Çok güzel.
Gelin buraya. Uzaklaştılar iyice.
Yerde bulduğu her şeyi yemeye çalışıyorlar.
Sıkılıyorum, içimden sıkılıyorum. Demek ki ben dua bir şey okuyorum, sabır çekiyorum, çekiyorum, tövbe çekiyorum.
Ama en çok Maviş.
Hepsini çekiyorum.
Evet.
Onlar da yapmasam ben temelli bıktıracağım herhalde.
Burada.
Vallahi sıkıldı.
Aa, kafesin kapısını arıyor herhalde.
Arkadan kuş sesi açtık şu an, bizimkiler ötmüyor.
Evet.
O ötekiler ötmüyor ama değil mi?
Ötmüyor. Niye? Kadın.
Ben şimdi tekrar bir sevmeye çalışıyorum boncuğu.
Mavişi de yakaladı.
Kulaklarından
<laughs>
O biraz zor.
onun sesini açtı.
Onu yakalarsan.
Bakın.
Yağmur aldı gene.
Seviyorum.
Mavişi de alsana ya.
Mavişi de alsana.
Maviş sanamıyorum. Çok zor.
Dene hadi.
Azra kuşlarımız.
Maviş.
Yanımızda Azra abla da var.
Maviş.
Benim üstümdeki kıyafetin çiçeği de oynamaya çalışıyor boncuk.
Bunların ilaçları oluyor hani bitlenmesin olmasın diye
Hatta oynuyor bakın.
Arkadaşlar çok tatlı.
onlardan da var mı parfümleri şeyleri?
Evet. Böyle sakin sakin.
Almadık ama vardır kıymetli.
Ama bazen hiç ötmüyor böyle. Çok üzgün onu.
Allah dikkat et.
İçeri mi girdi?
Çok tatlı.
Hayır, kafesin içinde hop.
Girmedi. Ha bak o da onun yanında.
Yine buraya geldiler.
Mavisi de deneyim mi arkadaşlar?
Şu an kameradan dolayı biraz da ürktüler.
İsterseniz yorumlarla yazabilirsiniz.
Bir daha çekin.
Hangisini daha çok beğendiyseniz arkadaşlar, daha sevimli bulduysanız.
Evet, yorumlara yazın.
Ben
Bence ikisi de tatlı.
Hangisi daha tatlı?
aynen ikisi de çok sevimli.
Evet. Bize bir de söylediğiniz isterseniz.
Yağmur hadi Maviş'i de yakalamaya çalış.
Arkadaşlar ikincisi gelsin falan diyorsanız hemen yorumlara yazın bize.
Abi.
Evet.
Part iki.
Evet. Videoların üçüncüsü, ikincisi, üçüncüsü, dördüncüsü, beşincisi falan yaparız biz.
Karşında.
Yeter ki siz bize abone falan olun arkadaşlar. Bize bizim sizden istediğimiz bu.
Dokuzdan sonra oturuyor ya zaten sonra.
Nereye uçtu?
Bakın mavişe çok güzel uçuyor.
Geliyor geliyor.
Yine buraya geldi.
Siz ise maviş yakalamaya çalışın ama arkadaşlar.
Nereye gitti?
Boncuk arkada.
Perdeye kondu.
Boncuk sakinleşiyor.
Aman Yağmur dikkat et üstüne bas.
Perdede şu an.
Biz arkadaşlar sizin için maviş yakalamaya çalışıyorum.
Boncuk da burada.
Evet arkadaşlar bir
Evet.
Hayır, girme içeri.
durun ben onu alacağım.
Yağmur çıkar.
Ben olsam şöyle yaparım Yağmur.
Maviş gel.
Yapıyorlar değil mi?
Dikkat et.
Cici kuş diyorlar ya. Aşkım. Cici kuş.
Yağmur kuşu gıdıklamaya mı çalışıyorsun?
Çok fazla ya.
Aa, ızgarayı
Hayatımda ilk defa da kuşun gıdıklandığını gördüm.
yemiyor.
Kaçıyor Yağmur senden.
Bir dakika.
Mavişi de çekelim.
Ben yakalamaya çalışıyorum.
Burada işaretler şey boncuk gibi boncuk gibi yapıyorlar.
Boncuk. Boncuk.
Maviş çok mu sevdin orayı? İn hadi.
Dur dur bak gelecek Yağmur.
İn. Evet şimdi de evet.
Çıkardım boncuğu da arkadaşlar.
Boncuğu da lambaya koydu. Maviş buraya çıktı.
Mavi nerede?
Boncuk aşağıda geliyor.
Bakın.
Maviş.
Yağmur tam biraz sonra.
Korkuyor musunuz kameradan?
Cici kuş, cici kuş de hadi.
Oraya çıktı.
Anne burada dursun mu?
Cici kuş.
Anne dursun mu?
Cici kuş, cici kuş, cici kuş.
Burada. Burada hadi gezmeye çıkalım.
Çok güzel.
Biz onda sağ gezmeye gidiyoruz arkadaşlar.
Çok tatlı.
Bakın.
Nereye gitti Maviş?
Maviş perdede.
Evet.
Bakın boncuk benim gezmeye gidiyorduk ama kaçtı.
İkisi de mindere konacak şimdi.
Yağmur bırak artık.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve bir sonraki bir sonraki videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
<laughs> Videoda gör.
Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Görüşürüz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.